Hepinize selamlar dostlarım. Yepyeni bir P U B G Mobile bölümüne hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım haliniz keyfiniz yerinizdedir. Bu videomuzda dostlar sizlerin de benden yeniden abi iki parmak jiroskoplu hassasiyet ayarları çeker misiniz dediğiniz videoyu bugün sizlere çekiyorum. Dostlar daha fazla lobide durup canınızı sıkmak istemiyorum kanka. Videoya geçmeden önce şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bu videoma beş yüz like gelirse bir sonraki videoma özel üç adet Royal Pass çekilişi var. Bilgi dahilinizde olsun. Hadi şimdi serice videomuza geçelim. Let's go. Dostlar hepiniz tekrardan kanka kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben sizleri bekletmemek için kanka silahımı, eklentilerimi ve skoplarımı aldım. M dörtte açılı kullanmayı tercih ediyorum dostlar. Kanka açılıyla dikeyin farkı, açılı mermilerin sağa sola gidiyorsa onu engeller. Dikey de silahı yukarı aşağı tepenler içindir. Ben genelde kanka açılı kullanmayı tercih ediyorum. Şöyle kanka zorluk seviyesi iki başlat kardeşim. Bir red dot'ımızı görelim bakalım, bir red dot'tan nasıl spreyler atacağız. Şöyle serici hemen bir görelim kanka. Oo, ama bir saniye, bu bunun sesi çok fazla kanka, bu tarlayı karıştırır bu. Sizler de beni daha rahat duyun diye bu silahın sesini biraz kıstım. Kanka full S şeklinde gidiyoruz. Red Dot'la bile görmüş olduğunuz gibi kanka. Şunları da şöyle bir serice düşürelim bakalım. Body shot'lar. Lazerle zaten bu kadar uzakla fightlamazsınız dostlar. En fazla fightlayacağınız mesafe lazerle şurasıdır. Yani bunun ötesi de yoktur. Ama ondaki skopsuz kaldınız, uzakta fight diyorsunuz. Onu bile çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Sizlerin de görmüş olduğu gibi. Lazerimiz bu şekildeydi dostlar. Sizlerin de görmüş olduğu gibi kanka. Bir de şöyle serice üç x'imizi görelim bakalım. üç x'ler neler neler yapacağız. Şöyle gel kardeşim başlat. Dostlar üç x'imize başlarken kanka videomu beğenmediysen like atmayı unutma. Çünkü bu videoma eğer beş yüz like gelirse bir sonraki videomda üç tane Royal Pass çekilişi var. Bilgi dahilinizde olsun kanka. Kanalıma ilk defa ziyaret ediyorsan like atıp abone olup destek olabilirsin. Şimdi şu üç x'imize şunları bir düşürelim. üç x'imiz genelde full S kanka.
Mermi kaçırmayacaksınız dostlar. Bu üç x'te mermi bile kaçırmayacaksınız. Yani sizlerin de görmüş olduğu gibi. Yakında bir tık kör olabiliyorum, kusura bakmayın.
You cried saying that I wasn't right, that I was on your side, you manipulator, playing games, your friends commentators, and I don't know what you say about our private conversations, but it's I hate it. Thanks to all the rumors you be claiming, it's cool, I'm done with you, so they can throw you a celebration. You gon' hate it when you see me with somebody who better. I'm trying to tell you that me just doing me gon' have you jealous. Uh.
üç x'imizde sizlerin görmüş olduğu gibiydi canlarım. Full H S şeklinde üç x'imizde kullanmış olduk. Ben size hassasiyet kodlarını vermeye geçmeden önce kanka hemen şöyle serice bir dört yüz metreye bir spreyimizi atalım. Bakalım dört yüz metreye üç x spreyimiz nasıl gidecek kanka. Şuradan işaret atayım. Yok, orası üç yüz metre değil, dört yüz metre değil diyenler olacaktır. Şuraya şöyle bir info atayım.
Marked a location.
Sizlerin de görmüş olduğu gibi tam orası dört yüz sekiz metre dostlar. Şöyle bir üç x spreyimizi bir atalım bakalım. üç x spreyimizle başlayalım. Nasıl spreyler atacağız. Yani ağacı düşman olarak düşünürseniz dostlar, parmak desteği olmadan sadece gyro ile bu şekilde spreyler atabiliyorsunuz. Yani üç x'imiz bu şekilde dostlar. Bir de red dot'ımızı görelim. Bakalım red dot'la nasıl spreyler atacağız. Red Dot'la da bu şekilde spreyler atabiliyoruz kanka. altı ve dördümüzü görelim. Bakalım serici altı ve dört neler yapacak.
Ride or die, call it me. But see, I ain't even tripping, 'cause I just chose to believe that somebody
Yani altı x'imiz bile dostlar neredeyse
I don't wanna see you crying, see you looking down and out, coming to me crying.
sekmiyor gibi diyebiliriz. Yani normalde hiç sekmiyor ama sekiyor diyenler olacaktır dostlar. Emin olun, en iyi siz olmak istiyorsanız dostlar gelip çalışıp çabalamanız gerekmekte. Ben bazen yorumlarda görüyorum, e abi herkes silah sekmiyor diyor. Sen ben denedim, benimki niye sekiyor şeklinde yazanlarınız var. Dostlar çalışmazsanız eğer sizin silahınız da her zaman sekmeye devam edecektir. Bunu unutmayın. Aldıktan sonra gelin kanka buraya çalışın. Bunu unutmayın. dört x biz de görelim.
Şöyle serice kanka hassasiyet kodlarını vermeye geçeyim ben size. Eğer üç x yavaş diyorsanız dostlar bunu buradan iki yüz yirmi beşe de çekip böyle iki yüz yirmi beşe de çekip deneyebilirsiniz. Bilgi dahilinizde olsun. Kodu vermeden önce kanka iki yüz yirmi beşe çektiğinizdeki şeyi de sizlere göstereyim ben.
Cry, saying that I wasn't right, that I was right by your side.
iki yüz yirmi beşte bu şekilde dostlar. Bilgi dahilinizde olsun.
Haters, and I don't know what you say about I probably but it's time hating things.
Yani eğer ona yavaş diyorsanız böyle iki yüz yirmi beşte de kullanabilirsiniz.
See me with somebody.
Sizler dostlar S S'leri buradan bu şekilde aldınız kanka. Söylemek istediklerim bu kadardı kanka. Videomu beğendiysen like atmayı, kanalıma hala abone değilsen abone olmayı, abone olduktan sonra da bildirimleri tüm olarak açmayı unutma kanka. Bir sonraki içeriği bir deli olduğunu sen belirlemek istiyorsan kanka aşağı yorumlar kısmında çekmek istediğin içeriği sö- yazarak bana söylemiş olabilirsin kanka. Bilgi dahilinizde olsun. Bir sonraki P U B G Mobile bölümünde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.